Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Çok yoğun bir haftaya başladık. Pazartesi özellikle ay tutulmasıyla birlikte enerjiler oldukça yüksekti. Biliyorsunuz dolunaylarda hem hormonlar hem agresyon hem de insanlardaki tahammül seviyesi çok azalıyor. Çok stresliydik. Biraz yoğun başladık haftaya. Dilimizi belki biraz tutamadık ama bu videoyu çekmemdeki sebep de aslında biraz bu. Pazartesi ve salı biraz daha gergindik belki ama çarşamba ve özellikle yarından itibaren etkiler dağılıyor olacak ve bu ay tutulması bizi neler, nasıl etkiliyor, hangi konularda etkiliyor? Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi bu konularda harekete geçmek adına bizi destekleyen açılar devreye giriyor olacak. Özellikle Merkür yarın Kova burcuna geçiyor. Güneş de Kova burcunda. Yani daha rahatız, daha özgürüz, daha özgürlükçüyüz. Sıra dışı ve marjinal fikirlerimizi çok rahatça dile getirebilir. Özellikle yapmak istediklerimiz atılımlarda harekete geçebiliriz. İş başvuruları, ikili ilişkiler ve diğer tüm görüşmeler adına yarından itibaren harekete geçirilebilir. Oldukça destekleyici. Çünkü aynı zamanda Venüs ile Jüpiter Yay burcunda kavuşumda. Jüpiter zaten Yay burcunda çok güçlü olduğu ve yönetici de olduğu için etkileri ve enerjisi çok yüksek. Venüs tarafından da duble etki oluyor. Yani özellikle ikili ilişkilerde, aşk ve flört ilişkilerinde bu güzel açı bekarlar adına değerlendirilebilir. Evliyseniz de evlilikteki muhabbetiniz, samimiyetiniz gayet güzel bir seviyeye gelebilir. Çocuklarınızla olan ilişkileriniz de harikulade bir seviyeye gelebilir. Mars'ın da çok güzel bir etkisi var. Spor yapmak, spora başlamak hani bu açıdan çok güzel. Yalnız tek dikkat etmemiz gereken Mars'ın Satürn'le bir kare açısı var. Birkaç gün daha bu geçerli olacak. Özellikle ağır kaldırmamak, sporda çok yüklenmemek, eğer kendimizi yorgun ve bitkin hissediyorsak kemikler adına hani çok yorulmamak ve üzerlerine çok gitmemek gerekiyor. Hani bugünlerde biraz vücudumuzu dinleyebiliriz aslında. Aşk, ilişkiler, Venüs aynı zamanda parayı da temsil ettiği için parasal konularda atılım adına da çok güzel bir enerji. Bu değerlendirilebilir. Etkisi 4-5 gün sürüyor olacak. Bekarsınız, yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Onun dışında yatırım yapmak istiyorsanız ama cesaret edemiyorsanız o Mars'ın da verdiği etkiyle birlikte daha araştırmacı bir ruh haline bürünebilirsiniz. Bu açıdan çok güzel. Onun dışında Mars-Satürn etkisi karesi, otorite figürleriyle daha çok hani iyi geçinmek bu aralar daha önemli. Kavga etmemek, dilimizi tutmak, özellikle hormonlarımıza ve agresyonumuza hakim olmak çok önemli. O açıdan bunlara çok dikkat edelim. Venüs'le Jüpiter'in de o şans fırsat dağıtan duble etkisinden de mümkün olduğunca yararlanalım diyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da çok memnun olurum. Videolarımın da devamı gelecek. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Merkür Kova olarak daha özgür, daha sıra dışı ve daha marjinal bir şekilde çevremize daha güzel bir bakış açısıyla yaklaşalım. Agresyonu da azaltalım diyorum. İyi akşamlar.